Herkese merhaba. Ameliyat olmayı düşünüyorsunuz. Hangi ameliyatlar? Burun estetiği, meme estetiği. Peki ameliyattan sonra nasıl görünecek benim burnum? Memem nasıl olacak? Bunları merak ediyorsunuz. Veya büyütme estetiği düşünüyorsunuz. İşte hocam bana hangi boyutlarda protez daha güzel olur? Nasıl görünürüm? Bunları merak ediyorsunuz. İşte kliniğimizde sunduğumuz bu Vectra cihazı sayesinde burun estetiği ameliyatlarında, meme büyütme ameliyatlarında ameliyat sonrası nasıl görünebileceğinizi görmüş oluyorsunuz. Vectra cihazı gelişmiş kamera ve teknolojisi sayesinde ameliyat öncesi fotoğraflarınızı alıyoruz. Program sayesinde birleştiriyoruz. 3 boyutlu olarak sizin görüntülerinizi veriyor. Peki bu görüntüler bize ne sağlıyor? Bir kere sizin yüzünüzün veya vücudunuzun analizini yapıyor. Yani hocam işte burun estetiği olacaksın, burnumun boyu ne, kalkıklığı ne, bu açıları vermiş oluyor. Meme estetiği olacaksınız, memelerinizin hacimleri, boyutları, taban genişliği, bunların hepsini bize makine otomatik olarak sunuyor. Bu sayede de bizim ameliyatta işimiz aslında kolaylaşıyor ve ameliyat öncesi size nasıl görünebileceğinizde, burun estetiğinde, meme büyütme ameliyatlarında bunu göstermiş oluyoruz. Vectra cihazı ameliyat öncesi sizin aklınızda olan soruları aydınlatmanız için önemli bir araçtır ve ameliyat sonrasında da hasta memnuniyetini arttıran bir işlemdir aslında. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.